Merhabalar, ben Doçent Doktor Emir Cantürk, Medipol Üniversitesi Tıp Fakültesi Kalp ve Damar Cerrahisi'nden Anadolu yakasındaki 3 hastanede görev yapmaktayım. Bugün biliyorsunuz günlerden 10 Kasım, atamızı saygıyla anıyorum ve rahmetle. Sözlerime böyle başladıktan sonra bugünkü konumuz olan varis hastalığının nedir ondan bahsetmek istiyorum. Varis biliyorsunuz damarların genişlemesi şeklinde kısaca özetlenebilecek daha çok kadınlarda görülen bir damar hastalığı. Ama toplar damar hastalığı. Biliyorsunuz atar damar hastalıklarında damar sertliği gibi problemlerle uğraşırken toplar damar hastalıklarında varis, damar tıkanıklıkları gibi problemlerle uğraşıyoruz. Toplar damarların kendi yapısında içinde pek çok kapakçıklar ihtiva eden bir kapalı su tüneli gibi düşünebilirsiniz. Bu kapakçıklar damar genişlediği zaman aynı bir tencerenin kapağının uymayışı gibi karşı karşıya gelemiyor ve kan akış yönü bacaktan yukarı kalbe doğru olması gerekirken nefes alışverişlerde dahi açıklığın seviyesine göre akım yönü ters dönebiliyor. Bu da varise bağlı olan şikayetlerin oluşmasına yol açıyor. Peki böyle olduğu zaman biz kendimizde ne gibi belirtiler görebiliriz sorusu geliyor aklımıza. Dediğim akış yönü aşağıdan yukarı değil yukarıdan aşağı olduğu zaman kan aşağıda bacaklarda göllenmesine bağlı olarak eforla beraber bacaklarda yorgunluk hissi, gün içerisinde giderek artan bir ağırlaşma, şişlikler, kılcal damarlarda belirginleşmeler, toplar damarlarda şişmeler, zamanla bileklerde olan kaşıntılar, bu kaşıntıların üzerine gelişen yaralar, efendime söyleyeyim, geceleyin bacağı kımıldatma hissiyle ortaya çıkan huzursuz bacak sendromu görülmesi, kanamalar, ödem, egzama, kaşıntı, bütün bunları görebiliyoruz. Şimdi peki bunlar oldu diyelim. Yani varis ilerleyen bir hastalık mıdır? Hayatımızın bir döneminde bunları yaşadık. Bu hastalık ilerler mi? Ya da ne bileyim başımıza gelmesi için yapabileceğimiz bir şey var mı? İşte burada sebeplerini bilmek lazım. Çoğu hastalık artık günümüzde biliyoruz ki genetik kökenli. Yani anne babamızdan aldığımız genler bizi bir şekilde hayatımızın sonuna kadar takip ediyorlar. Varis de bunlardan ayrı bir hastalık değil. Varisin tabiatında da genetik en büyük faktör. Güçlü aile öyküsü olan insanlar yüksek risk altında.
Kadınlarda daha fazla görülüyor dedik. Bunun en büyük nedeni kadınların yaşadığı gebelikler. Gebeliklere bağlı aşırı kilo alımları, çok ayakta kalma, ev işlerinde çok uzun zaman çalışma, bunlar da bir varis nedeni. Şişmanlık, obezite büyük bir varis nedeni. Zayıflarda şişmanlardan 3 kat daha az görüyoruz hastalığı. Meslek seçimi bu konuda önemli bir faktördü o. Tabii hepimiz mesleğimizi seçsek de yaptığımız işi seçemiyoruz aslında. Yani şartlar bizi bir şekilde zorluyor. Yani çok ayakta kalmalı işler yapmamız gerekebiliyor. Veya iş yerimizdeki zamanla olan değişiklikler bizi farklı formatta çalışmaya zorlayabiliyor. Bugün tanzim satış mağazalarında, şuralarda, buralarda pek çok kızımız mağazalarda, genç kızımız ayakta çalışıyor. Hem de günde 12 saat, 13 saat. Ve maalesef hiçbir önlem almadan. Önlem nedir? Birazcık oturup dinlenmektir ama mesela çoğu yerde bu şansı olmayan, bu fırsatı olmayan arkadaşlarımız var. Ya da iş yerinin vereceği basit bir varis çorabı bir koruyucu önlem olarak kullanılabilir ama bunu yapan iş yeri de yok. Sonuçta bütün bu şartlar göz önüne geldiğinde varis hastalığı dünyada olduğu gibi ülkemizde de hızla ilerliyor ve hızla yaygınlaşıyor. Şimdi bunun dışında ayrıca damar tıkanıklıkları da varis yapabiliyor. Bir de elimizde olmayan faktörler var. Yani iklim gibi, havaların ısınması, mevsimsel dönüşümler gibi, iklim bozulmaları gibi faktörler. Sıcak biliyorsunuz bu hastalıkta primer faktör. Yani sıcak deyince illa aklımıza kaplıcalara gitmek gelmeyecek. Adam Antalya'da yaşıyor. Ne yapsın? Sıcak. 45 derece. Bunun dışında kahvehaneler Ramazan'da sahura kadar okey oynanır. Yani böyle çok aile vardır, çok genç vardır. Bunlar aslında ne yaptıklarını bilmeden kendilerini varis hastası yapıyorlar. Başka hastalıklar da çıkıyor ama varis oluşumunda istirahat saatinin azlığı çok büyük bir faktör. Bunu belirtmek istiyorum. Peki varis hep aynı mı başlar? Yani nasıl belirtileri az önce saydık ama bu kaşıntı, staz dermatiti, göllenme, şişme, kızarıklık, kanamalar falan dedik ama hep böyle mi başlar? Kaç çeşit varis vardır ve bunların belirtileri nelerdir diye özetleyelim. Şimdi en sık bizim karşımıza gelen varis çeşidi kılcal varisler. Hani daha doğrusu aslında varislerin en masumu ama en çok şikayet gelen varis çeşidi o. Bunların adı telenjiektezi. Kitaplarda telenjiektezi diye ararsanız bunu bulamazsınız. <clears throat> Çünkü tam adı familial telenjiektezi, ailesel telenjiektezi. Adından da anlaşılabileceği gibi Telenjektazi ailevi, genetik bir rahatsızlık. Aslında bir görüntü kusuru. O kılcal ağ, örümcek ağı şeklinde olan varislerin o yeşil olanlardan farkı bunların 1 milimetrenin altında olması. Tamamen ırsi olması, ayakta kalmanızla, yatmanızla, kalkmanızla alakasının olması. Peki bu örümcek varisler neden kadınlarda daha fazla? Muhtemel etiyolojik faktörler arasında gebelikteki artan östrojen hormonu da sayılıyor. Bunu da söyleyeyim. Ama erkeklerde de görüyoruz. O da ayrı bir konu. Diğer bir cins varis, 1 milimetreden daha geniş olan yeşil ve yine ciltte görülen kütanöz retiküler varisler. Yani ciltte olan retiküler varisler. Bunlar 1 milimetrenin üzerinde. Bunlar da ırsi, bunlar da genetik, bunlar da masum. Diğer varislere gelince yüzeyel venöz yetersizlik konusuna girmek gerekiyor. Hani bu kapakçıklar yetmiyor demiştik ya. Kapakçıkların yetmemesi neye yol açıyor? Karşı karşıya gelmiyor. Kapakçık normalde şöyle açılıp kanı gönderip yukarıya. Daha sonra kan yerçekimiyle aşağı gittiği zaman bu şekilde karşı karşıya gelip kavuşması gerekiyor. Ama damar genişleyince bu karşı karşıya gelemiyor. Yukarıdan aşağı, ortadan kan kaçıyor demiştik. Bu venöz yetersizlik diye adlandırdığımız rahatsızlık. Şimdi hepiniz ortaokulda, yani hepimiz Kapalı Kaplar Kanunu'nu okuduk. Kimyada, fizikte bunu gördük. Sıvı basıncı kapalı bir tüpteyse eğer eşit olarak dağıtılır. Yani eğer bu kapakçıklar olmasaydı, bu toplar damarların içindeki kapakçıklar olmasaydı, kasığımızdaki toplar damar basıncıyla ayak bileğimizdeki aynı olurdu. Ama öyle değil. Sistem öyle dizayn edilmemiş. Ayak bileğimizdeki basıncı ve yukarıdaki basıncı ayırmak için araya kapakçıklar konulmuş. Bu kapakçıklar bozulduğu zaman ayağımızdaki toplar damarlara tüm vücuttaki toplar damarların ağırlığı yer çekimi nedeniyle gölleniyor. Dolayısıyla ayaklarımız şişiyor. En çok bozulan damarlarda bu şeylerde yüzeyel toplar damarlar dediğimiz safena magna ve parva, şimdi eski adı buydu. Yeni adları ise büyük ve küçük safen ven dediğimiz damarlar. Bunlar bu basınca alışık olmayan damarlar. Bu kadar yüksek basınç bu damarları en erken bozuyor ve bu bozulma aynı depremler seviyesini belirlerken logaritmik olarak artar ya, bir kapakçık bozulduğu zaman ikinci daha kolay, ikinci bozulduğu zaman 3 ve dördüncü daha kolay. Yani dolayısıyla varis sizde yeni başladı ama ben 40 yaşıma geldim, daha yeni varis oldum. Bu böyle yavaş yavaş ilerler sanmayın. Başlayınca bu giderek ivmelenerek, artış hızı artarak devam eden bir rahatsızlık.
Şimdi bir de en son olarak derin toplar damar dediğimiz en alttaki toplar damarlarımız var ki bu yüzeyel toplar damarlarla başlayan rahatsızlık eğer müdahale edilmezse en son bunlara da yansıyor. Şimdi bu hastalığın tedavisinde değişik yöntemler uygulanmakla beraber zamanlama çok önemli. Öyle bir zamanda yapacaksınız ki ne erken olacak ne çok geç olacak. Bunun için ben doktora erken mi gideyim geç mi gideyim değil. Bulgularını duyduğunuz zaman zaten gideceksiniz. Doktorunuz karar verecek bu zamanlamaya. Eğer geç müdahale edersek bu yüzeyel toplar damarlardaki bozukluk, bu kapalı kaplar kanunundaki anlattığım sebeplerle en sonu derin toplar damarlara da atlayacak. Yani varis bir kere yayılan bir hastalık. Başladı mıydı durmaz. Aynı damarda değil başka damarlara da geçebilir. Yani beklemenin size kazandıracağı bir şey yok. Beklemek ancak hastalığın daha çözümsüz damarlara atlamasının sonucuna vardırabilir. Peki atlasa ne olur? Şimdi hepimiz biliyoruz. Yani yine kapalı kaplar kanunu gözünüzün önüne getirin veya hatta belediyenin su borularını gözünüzün önüne getirin. Belediye gelecekteki nüfus artışını da düşünerek bütün kanalizasyon sistemine geniş borular koysa veya temiz su şebekesine kocaman kocaman geniş borular koysa ilerisi için daha iyi olur diye düşünebilirsiniz. Ama bu yanlış bir düşünce. Çünkü sıvılar eğer belli bir basınçta bulundukları kaplarda ilerlemezlerse tortu yaparlar. Dikkat edin, bir borunun içerisinde düşük debili bir sıvı akışı varsa o boru yosun tutar. Toplar damarlar da öyle. Belli bir debide, belli bir akım hızında kan akmalı. Eğer çok genişlerse damar, bu akım hızı yavaşlar. Akım hızı yavaşlasın sonucu ne olacak diye düşünebilirsiniz. Kan hücreleri akıllı hücrelerdir. Kan hücrelerinin içinde bulunan trombositler kan akımı yavaşladığı zaman el ele tutuşur ve pıhtı oluştururlar. Bunların böyle özelliğini yavaşlatmamak amacında diyor. Varis çorapları da zaten bunu sağlıyor. Yani dışarıdan basıncı verip damar çapını küçültüp kapakçıkları karşı karşıya getirip kan akışını artırmaya yarıyor. Yani dolayısıyla toplar damarların genişlemesi pıhtıya da yol açabilir. Yani varisin olumsuz bir sonucu da pıhtıdır. Pıhtının Latincesi trombüs.
Bir de emboli deyimi var biliyorsunuz. Emboli pıhtının bir yerden bir yere göçmesi, yani tromboemboli diyoruz biz buna. Pıhtı olduğu yerde kalmayıp başka bir yere geçerse o zaman adı tromboemboli oluyor. Peki bacaktaki pıhtı nereye gidebilir? Kalbe gidebilir. Oradan da akciğerlere gidebilir. Eğer arada kalpte bir delik varsa ASD, VSD gibi atar damarlara da geçebilir. Ama bacaktaki pıhtının gideceği en son yer genelde akciğerlerdir. Akciğer embolisi de bildiğiniz gibi öldürücü olabilen bir rahatsızlık. Yani dolayısıyla hastalarımızın doktora başvuruş zamanı önemli. Geç kalmaması önemli. Doktorun ameliyat veya müdahale zamanına karar vermesi veya müdahale gerektirmeyen tedavilere yönelmesinin zamanı da bu da önemli tedavinin sonuçlanmasında. Peki varisin evreleri nelerdir? Varisin biz kendi doktorlar olarak 7 sınıf ayrı klinik evreleme yapmışız. Bunlardan C0'dan C6'ya kadar varan sınıflaması var. C0 çok ilginçtir. Hiç belirti yok. Yani hiç belirti olmadan da siz varis hastası olabilirsiniz. Bunu özellikle söylüyorum. Yani C0 bir belirti olmayan bir varis sınıflaması da bir aşama. Yani siz bacağınızda bir iç varis taşıyor olabilirsiniz ve bilmiyor olabilirsiniz. Bu da periyodik muayeneyle ortaya çıkabilecek bir konu. C1'de kılcal varisleri kastediyoruz. C2'de yine kılcal varislerin birazcık daha gelişmişini kastediyoruz. C3'te bacakta ödem olmasını, C4'te egzama ve cilt bozukluklarının olmasını, C5'te iyileşmiş yaralar ve geçirilmiş ülserler olmasını kastediyoruz. C6'da ise hastalığın en süründürücü ve en acı komplikasyonu olan varis ülserlerini kastediyoruz. Varis ülseri öyle bir hastalıktır ki açıldı mıydı aylarca kapanmaz, yıllarca kapanmaz. Bu yüzden bacağını kaybeden insanlar var. Yani varis deyip geçmemek lazım. Peki biz bu hastalık için doktorumuza geldik, güzel bir muayenemizi olduk. Doktor bizden istediği tetkikler bize zarar verir mi? Bir akla gelen soru da bu. Bizim bugün varis tedavisinde gold standart dediğimiz, yani altın standart dediğimiz en üst yöntem Doppler ultrasonografik incelemedir. Renkli Dopplerle kanın akış yönünü, akış yönünün tersine dönüp dönmediğini, döndüyse bunun kaç saniye süreyle döndüğünü ölçüyoruz. Yani Doppler çektirenleriniz içinizde illaki vardır. Doktor size ıkın dediği zaman kan normal giderken birden durup geri dönüyor mu ona bakıyor.
Sonra sakın bırakma dediği zaman da kendi içinden saniye olarak sayıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye sayıyor. Kaç saniye kan akışını siz geri ıkındığınız zaman geri kaçıyorsa kaçağınız o kadar şiddetli demektir. Şimdi Doppler ses dalgalarıyla yapılan bir inceleme olduğu için size de zarar vermeyen masum bir tetkik. O yüzden size ya da çocuğunuza ya da hamileyseniz bile rahatlıkla, güvenle uygulayabileceğimiz bir tanı yöntemimiz var ve biz bununla bütün tanıyı koyabiliyoruz. Hastalığın aşamasını da gelişecek yapacağımız yöntemi de bu tetkike göre Doppler ultrasonografik tetkik incelemesinin sonucuna göre karar veriyoruz. Ayrıca toplar damar tıkalı olduğunda, Doppler'de tıkanıklık saptadığımızda o zaman venografi dediğimiz yöntemimiz de var. Ancak burada hastaya X-ray ışını uyguluyoruz. Yani toplar damarın içinden bir boyalı kontrast madde veriyoruz ve bunu X-ray ışınlarıyla yakalamaya çalışıyoruz. Bunu tabii ki gebelere çok gerekmedikçe imkansız durumlar dışında uygulamıyoruz. İnvaziv bir işlem, yani girişim vücudunuza zarar verebilecek bir yönleri de var. Peki biz buna göre tanı koyduk ve diyelim ki yüzeyel venöz yetersizliğimiz var. Küçük safen venimiz ya da büyük safen venimiz kanı kaçırıyor, ayaklarımız gölleniyor. Sebebini de bulduk. Saniyesi de uzun, yani kaçağımız ileri. Grade 3-4. Peki o zaman ne yapabiliriz? Akla gelen bir soru da o. Şimdi bu soruya verdiğimiz cevap tıpta her geçen yıl değişiyor. Çünkü tıp ilerliyor. Bu soruyu 10 sene önce sorsaydınız, 15 sene önce sorsaydınız benim size vereceğim cevap şu olurdu. O toplar damarınızı alıp bir stripping dediğimiz yöntemle çıkarmak çok gelişmiş bir teknik gibi anlatırdım hatta bunu size. Ama şimdi iş değişti. Onu uyguladığımız hastalar hala var ama açık cerrahi ya da minimal invazif cerrahi dediğimiz, onu da küçük deliklerden yapıyoruz gerçi. Bu minimal invazif cerrahi dediğimiz yöntemi uygulamak zorunda kaldığımız çok az hasta grubu kaldı. Diyebilirim ki %5-10 arası bir hasta grubunun başka şansı olmadığı için açık cerrahi yöntem uyguluyoruz. Peki onun yerine ne uyguluyoruz? Şimdi varis tedavisinde basıncı bozan, yani bu kapalı kapının içindeki basıncı bozan kısmı devreden çıkarma esası esas. Yani tedavinin esası bu. Denizaltılarda da böyle. Hani bir yere vuruldu, bir yerden su alıyor falan filan. O bölmeyi kapatmak esas. Yani o hasarlı bölmeyi devreden çıkaracaksınız. Çıksın daha iyi, olmasın daha iyi.
O devreyi, o damarın o kısmını devreden çıkarmak için açık cerrahi yapıp alabilirsiniz. Bu birinci yöntemdi. Peki başka ne yapabilirsiniz? O kısmı tahrip edebilirsiniz. Neyle tahrip edebiliriz? Isıyla tahrip edebilirsiniz. Lazer ve radyofrekans yöntemi ısıyla hasarlı bölgenin toplardamar içerisinde tahrip edilip kapatılmasıdır. Yani bu amaçla çalışır. Lazer ısının ışığa dönüşmüş hali, radyofrekans ise ses dalgalarının belli bir frekansta verilip ısıya dönüşmüş hali. Ama sonuçta da ikisi de aynı işe yarıyor. Yani sıcaklıkla o bölgeyi közleyip kapatıyoruz. Peki bu işlem sonrası hastalarımız ne kadar zamanda ayağa kalkıyorlar? İşte bu kapalı yöntemlerin, yani lazer ve radyofrekans tedavisinin avantajı burada. Eskiden biz bu hastaları bir gece iki gece yatırırdık yani. Açık cerrahi yaparken. Ama şimdi olay saatlere düştü. Yani hatta pek çok yerde ilanlarını görüyoruz. Ameliyatsız varis tedavisi diye radyofrekans ablasyon ya da lazerin tanımlandığı reklamlar görüyoruz. Bu yanlış. Biz hasta yaptığımız işlemleri ameliyat diye adlandırıyoruz. Yani burada kavram kargaşasını atlamak lazım. Bizim uyutarak ya da uyutmadan yaptığımız radyofrekans ve lazer hastalarımız var. Sonuç değişmiyor. Aynı gün %99 taburcu ediyoruz. 6 saat sonra evine gönderiyoruz. Peki varis ameliyatı olmaya, yani bu yönteme ameliyatsız diyenler de var ama biz ameliyat diyelim. Varis ameliyatı olmaya yaş bir engel mi? Kesinlikle değil. Kesinlikle değil. Bu çok büyük bir yanılgı. Yaşlıların da konfora ihtiyacı var arkadaşlar. Şu pandemide bunu gördük. Günde 6 saat, 7 saat değil 24 saat haftalarca, aylarca yaşlılarımız evden çıkamadı. Ve varisleri olduğu için, hareket de edemedikleri için bacakları kütük gibi şişti. Bunlar 3-4 sene önce bu tedaviyi olsalardı, bugünleri rahat geçirselerdi olmaz mıydı? Olurdu. Bu yöntem çok mu pahalı bir yöntem? Hayır, kesinlikle değil. Kozmetik bir işlem mi? Bence değil. Bu bir ihtiyaç. Ya insan bacağı şiş şiş yaşayabilir mi arkadaşlar? Böyle bir hayat geçer mi? Bugün pek çok yaşlımız ayakları akarak pandemiden sonra bize geldi ve hepsini de değişik yöntemler uygulayarak düzelttik. Ama tedavileri hem daha zor oldu hem daha masraflı oldu. Bu işlerde gecikmemek lazım. Zamanında hazır olmak lazım. Peki nasıl hazır olacağız? 60 olmadan bu işleri bitireceğiz arkadaşlar. 60 olmadan bunu halletmeye çalışacağız.
Yani 60 yaşa gelmeden bu tarz hastalıklarımızı düzeltmeye çalışacağız. Peki 60 yaş geçti. Bunun tedavisi yok mu? Var. Lazer, radyofrekans ve kapatma yöntemi, glue dediğimiz yöntemle biz bunları yaşlı hastalarımızı da tedavi edebiliyoruz. Hatta hastanede hiç yatırmıyoruz. 2 saat. O glue ablasyon dediğimiz bir yöntemimiz var. Onda da damarın içini yakmıyoruz da o hasarlı olan yerin içerisine bir yapıştırıcı madde verip obstrükte ediyoruz, sıkıyoruz. Yani hasarlı bölgeyi ya ameliyatla çıkarıyoruz cerrahi olarak, ya yakıyoruz lazer ve radyofrekansla, ya da içine bir madde verip sıkıp kapatıyoruz. Bu üç ana yöntem başlığı da hastaların iyiliği için ve hastaya göre seçiyoruz. Damarın çapına göre seçiyoruz, kaçağın süresine göre seçiyoruz. Bazen bazı hastalarımız oluyor, geliyor. Ya diyor ben işte lazer yaptıracağım ya da ben açık cerrahi yaptıracağım. Kimisi geliyor ben yapıştırma yaptıracağım. Böyle olmaz arkadaşlar. Bırakın bunu biz seçelim. Yani biz de burada Google'da bilgilendirme yapıyoruz, açıklıyoruz, hastalarımıza bilgi veriyoruz ama bunu siz kendinize tedavi seçin diye yapmıyoruz. Hastalığınız hakkında bilgi edinin, doktorunuza gidin, doktorunuz doğru yöntemi sizin için seçsin diye yapıyoruz. Her yöntemin kendine göre avantajları var, dezavantajları var. Biz eğer bize gelirseniz sizin yaşınıza, hastalığınızın seviyesine, kaçak durumunuza ve damarınızın çapına göre uygun bir yöntemi sizin adınıza seçeriz. Şimdi peki bu derin varislerden bahsettikten sonra varislerin bir de kozmetik alanı var. Kozmetik olarak ne yapıyoruz? Bu damarlardan çıkan baloncukları mini flebektomi dediğimiz yöntemle dikişsiz olarak alıyoruz. Yani işlem sonrası siz 6 ay sonra damarda bir iz falan görmüyorsunuz. Peki kılcal varislere ne yapıyoruz? Kılcal varislere elimizdeki diğer yöntemleri,